Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, Roblox'ta A Wolf or Others oynayacağız. Ee, yanımda arkadaşlarım var. Veysel, e, Miran, Hezdar arkadaşlarım var. Onlarla chatten yazacağız. Ee, şimdi oyundayız. Ne olduğumu gördünüz. Sivil olduk arkadaşlar. Bakalım. Söyleyeceğim. Anne kurt, anne kurt, anne kurt, anne kurt, anne, anne kurt. Hayır ya. Üf, öldüm. Nasıl olabilir? Evet arkadaşlar, öldük şimdi de izleyelim bakalım kim ne yapıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kurt kimmiş bir bakalım. Ya bu. Aha kurt nereye gidiyor? Aha kurt. Burada çok kişi olabilir ya. Oraya gitmez. Evet arkadaşlar. Ee, arkadaşlar artık ben böyle oyun videoları çekmeye karar verdim. Ee, oyun videoları çekeceğim. Yani her gün saat yani bir gibi saatlerde çekeceğim. Bir, bir veya yedilerde çekeceğim. Yani günde bir, bir video gel, günde iki video gelecek. Bakalım. İşte bakalım Miran Masajı Veysel, yani Veysel'i izleyelim. Arkadaşlar özür dilerim. Yani sistemde sorun oldu. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Sistemdeki sorunu çözdüm. Hmm. Herkesi öldürdü ya. Kaç kişi kalmışlar? Dur. Ah, arkadaşlar.
Ha, e, benden oynamamızı istediğiniz bir e, oyun varsa söyleyebilirsiniz. E, Roblox gibi, Minecraft gibi. Yani öyle oyunlar isterseniz oynayabiliriz. E, bakalım. Roblox'tan e, bir dahaki bölüm ne çekelim onu da e, yorumlarda belirtirseniz iyi olur. E, şimdi arkadaşlar ben oyun başladığında geliyorum. E, geldik arkadaşlar. Şimdi kimler? Hepimiz ölmüşüz. Eser abisi bilmem ben. Hadi be. Nasıl olmuyor ya? Yani bir de bir yanlış tuşa basıyorum. Çok zor. Şurada bir saklanabilir miyim? Aa güzel yer ha. Saklanırım ama bulur. Bu kurtsa kurt olmasın lütfen. Ha kurt geldi. Bu ikide de olmuyor. Arkadaşlar yayın başladığında tekrardan geliyoruz. Evet arkadaşlar şimdi oyun bitti. Tekrardan bir tur oynayacağız bakalım. Hmm. Evet. Rose olarak bakalım neler yapacağız. Ben niye iki eldir sivil oluyorum? Hiç anlamadım ha. İki eldir sivil oluyorum ya. Kurt adam beni bulamaz. Kurt adam beni bulamaz. Yes! Kim öldürdü?
Kerem öldü.
İbiş öldürmüş.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yine oyun başlıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi burada bizi görecek. Aa, burada Fern ölmüş. Fatih yok ya. Anne! Çok korkuyorum. Şuraya geçeyim de. Bari biraz belki güvende olurum. Hadi be. Ya da şuraya. Hayır. Düşme ya. Düşme ya. Hadi gel buraya. Heh. Güzel yer. Valeria. Video diyelim. Evet arkadaşlar. Ee, e, siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam edelim.
Evet. Allah. Kurt da hiç görünmüyor ya. Bulamadım kurt. Kesin öyle dedim ya, şimdi nazar değecek arkadaşlar. Bakalım. Üç. Hayır, hayır ölmeyeyim, ölmeyeyim. Hayır son saniye ölmeyeyim. Oh. Son saniyeydi. Evet arkadaşlar, ee, bugünlük Roblox videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz man.